Yufkalı köfte tarifinin sonuna geldik. Hatırlarsanız size geçen hafta kolay profiterol mü yoksa yufkalı köfte mi diye sormuştuk. Ve siz hatırı sayılır miktarda ikisine de yorum bıraktığınız için bu hafta sizi kırmayıp ikisini de yapıyoruz. Yani bir sonraki videoda kolay profiterol yapılışını göreceksiniz. Fakat size bir sorumuz var. Sizce biz kolay profiterol yaparken profiterol hamuru yerine ne kullandık? Bunu aşağıda yorum olarak bırakırsanız bir sonraki videonun başında yorum olarak görebilirsiniz. Kolay profiterol tarifini beklediğinizi biliyorum ama belki biz onu yayınlayana kadar diğer tariflerimize de göz atmak isteyebilirsiniz. O yüzden şurada kutucuğa ya da şurada çıkan karta tıklayabilirsiniz. Şimdi hoşça kalın.